Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda. Videolarım devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca Çağatay'ın sonu Halit gibi olacak diyenler videomuzu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Dizimizin final sahnesinde Feyza, Yıldız ve Kumru'nun bir arada Çağatay'ın yanında olması akıllara Yıldız Ender, Şahika ve Halit sahnesini getirdi. Bu sahne ise Çağatay'ın sonu da Halit'in sonuna benzeyecek düşüncesini oluşturdu. Dizide paylaşılamayan Çağatay bize nasıl erkeklerden uzak durmamız gerektiğini bir kez daha hatırlattı. Bu sahneden en güçlü çıkacak kişi ise Yıldız olacak. Sizce Kumru ve Feyza'yı nasıl bir son bekliyor? Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayınız.